Merhabalar arkadaşlar. Özlemce Yemekler'de bugün sizlere kalburabastı hazırlıyoruz. Kalburabastımızın malzemesini açıklama kısmından bakabilirsiniz. Şimdi kalburabastımızın yapılışına geçiyoruz. Tatlımızın ilk etapta şerbetini hazırlıyoruz. Tenceremize üç su bardağı şekerimizi ilave ediyoruz. üç su bardağı su ilave ediyoruz. Suyumuz soğuk olmalı şekerlenmemesi için. Çeyrek limonumuz vardı, onu ilave ediyoruz. Karıştırıyoruz. Ocağımıza alıyoruz. Yarım saat pişmeye bırakıyoruz. Karıştırma kabına tereyağımızı, sirkemizi, limon rendemizi, sıvı yağ, yoğurt, yumurta, irmik, kabartma tozunu, vanilyayı ve unumuzu ilave edelim. Kulak memesi yumuşaklığında bir hamur yoğuralım. Evet arkadaşlar, kalburabastımızın hamurunu yoğurduk. Kulak memesi yumuşaklığında hamur elde ettik. Şimdi ceviz büyüklüğünde alıyoruz elimize. Birazcık böyle açıyoruz ve böyle bir aparat kullanıyoruz. İçine ceviz koyuyoruz. İki ucundan tutup kapatıyoruz. Bütün tatlılarımızı bu şekilde hazırlıyoruz. Kalbura bastılarımız hazır arkadaşlar. Önceden ısıtmış olduğumuz yüz seksen derecedeki fansız fırınımıza yirmi yirmi beş dakika pişmeye bırakıyoruz. Kalbura bastımız pişti arkadaşlar. Şimdi şerbetini veriyoruz. Tatlımız sıcak, şerbetimiz soğuk. Kalbura bastımız hazır arkadaşlar. Herkese afiyet olsun. Özlemce Yemeklere abone olmayı ve videolarıma yorum yapmayı unutmayın lütfen.